Adıyaman Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesinde kadınlara yönelik kickboks kursu açıldı.
Kardeş. Devam. Kardeş.
60 kadın haftanın 2 günü katıldıkları kursta aynı zamanda kickboks milli takım antrenörü olan Haluk Erdoğan'dan eğitim alıyor. Şiddet, gasp, taciz gibi olumsuz durumlarda kendilerini savunmak amacıyla kursa katılan kadınlar saldırı anında ne yapmaları gerektiği konusunda eğitimler alırken fiziksel olarak da kendilerini geliştirmek için ter döküyor. Kursta eğitim veren ve aynı zamanda kickboks milli takım antrenörü olan Haluk Erdoğan, kickboks öğrenen 60 kadına olumsuz bir durumda kendilerini savunma derslerini verdiklerini ve sağlıklı bir yaşam için antrenmanlar yaptıklarını ifade etti.
Yaklaşık olarak biz 12 yıldır Adıyaman'da kickboks sporunu yapıyoruz. Bu kickboks sporunu Adıyaman'da gerçekten de müthiş bir şekilde bir rağbet var. Bu rağbetin önünü kesen sadece ve sadece pandemi oldu. Ondan dolayı da bir an önce inşallah bu pandemide az hasarla kurtulur ülkemiz ve milletimiz ve tekrar bu spor salonlarımızı hınca hınç doldururuz. Şu ana kadar 1200'ün üzerinde bir sporcu kitlemiz var. Kickbox, sadece kickbox'ta Adıyaman Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesinde ve bununla birlikte de hem milli sporcumuz hem de erkek ve bayanlarda Avrupa ve dünyada derece yapmış sporcularımız bulunmakta. İnşallah önümüzdeki süreçte bu pandemi kalkar, biter ve ondan sonra da sporcularımızı en güzel şekilde bu salonlarda yetiştirir. Avrupa ve dünyada ilimizi, ülkemizi en güzel şekilde temsil ederiz. Tabii ki bayanların özellikle dışarıda kendilerine karşı yapılan herhangi bir olumsuzlukları kendilerini koruyabilmek, kendilerini savunabilmek babında kickbox branşını seçiyorlar ve geliyorlar. Ve bununla birlikte tabii ki öncelikle ve öncelikle bir insanda özgüven, o özgüveni sağlıyor. Özgüvenle birlikte dışarıdaki olumsuzlukları çok rahat bir şekilde de kendisi savunmuş olabiliyor.